Herkese merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Tokyo'da neler yapabilirsiniz, nerelere gezebilirsiniz bunlar hakkında kısa bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikli olarak Meiji Tapınağı'ndan başlamak istiyorum. Meiji Tapınağı İmparator Meiji'nin ruhuna adanmış bir tapınak. İmparator Meiji'yi Japonlar o kadar çok sevmiş ki adam öldükten işte 8-10 yıl sonra onun adına bir tapınak inşa etmişler. Tapınak Harajuku'da bulunuyor arkadaşlar. Çok büyük bir yeşil alanın içerisinde böyle. Böyle kocaman bir kapıdan giriyorsunuz ve yemyeşil bir ormanda yürüyormuş gibi düşünün. O şekilde bir yürüyerek tapınağa giriyorsunuz işte. Kocaman büyük avlusu falan var. Gayet güzel bir tapınak. Tapınağın kendi içerisine giriş yasak ama biz hani gittiğimizde giremedik. Çok fazla vaktinizi almaz o yüzden. Maksimum 2 saatinizi falan alır. O da hani alan çok geniş ve büyük olduğundan dolayı. Burayı görmeye gittikten sonra hemen yanında Yoyogi Park var arkadaşlar. Yoyogi Park'a gidebilirsiniz. Çok güzel bir park. Tüm yeşillikler, piknik alanları, göletler, ilk hayvanat bahçesi falan var burada kocaman büyük bir tane. Bunları gezebilirsiniz. Bunu biraz da dinlenmek için söylüyorum. Hem oraya gidince daha böyle biraz dinlendikten sonra, çünkü Harajuku'da bulunduğu için bu yerler, Harajuku'yu gezmeye başlayacağız ve Harajuku'yu gezmeye başlayacağız için çok yorulacağınız için biraz dinlenmeye ihtiyacınız olacak. Sonra burayı da Yoyogi Park'ı da gezdikten sonra dediğim gibi Harajuku'nun artık sokaklarına girme zamanı. Harajuku deyince böyle eğlence yeri gibi düşünün. İşte Beşiktaş gibi, ne bileyim Taksim gibi cıvıl cıvıl sokaklar düşünün. Öyle bir yer. Bütün gününüzü, gecenizi alacaktır yani. Daha sonra bu arada tapınaklardan bahsedeceğim böyle ama bir sürü tapınak var Japonya'da. Ben Tokyo'da işte birkaç hani benim daha çok beğendiğim ya da hani önemli olanları size anlatmaya çalışıyorum ya da hani yerleri. Bilginiz olsun. Sensoji Tapınağı var arkadaşlar. Sensoji Tapınağı çok güzel, çok gösterişli ve en eski tapınaklardan biri aynı zamanda. Hatta en eski tapınak diyebiliriz onun için. Asakusa'da bulunuyor arkadaşlar. Gitmesi gene metro ile çok kolay. Asakusa istasyonunda iniyorsunuz ve 5-6 dakika yürüyorsunuz, o kadar. Şimdi gittiğinizde Instagram'da paylaşmıştım hatırlarsanız, yani beni takip edenler bilir. Bir tane kapısı var. Hatta orada tanrılar var. Rajin ve Fujin tanrıları vardı hatırlıyorsanız. O kapıdan giriyorsunuz böyle. Kapıdan girdikten sonra kocaman bir upuzun yol karşılıyor sizi. Bizim Mısır çarşısı gibi düşünün. Sağlı sollu bir sürü şeyler var, dükkanlar var. İşte bir sürü hediyelik eşyalardan tutun, işte sakecilere kadar, mutfak, Japon mutfağıyla alakalı bir sürü yeni tatlara kadar böyle bir sokaktan yürüyorsunuz tapınağa gitmek için. Ve eminim orası 2-3 saatiniz alır diye düşünüyorum. Çünkü her dükkana girme isteği oluşuyor insanda. Bir sürü Japonya'nın hani geleneksel kültürüne özgü şeyler olduğu için her dükkanda durduğunuzu söyleyebilirim.
Neyse, bu yolu yürüdükten sonra kocaman bir kapının arkasında Sensoji Tapınağı çıkıyor. Sensoji Tapınağı'na girmek serbest arkadaşlar ama fotoğraf çekmek yasak. O yüzden burada da yine bir sürü fotoğraflık şeyleriniz olacak, vaktinizi alacak. Yani Sensoji Tapınağı'na gittiğinizde bir 5 saatinizi gözden çıkartmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Tokyo İmparatorluk Sarayı var arkadaşlar. Oraya gidebilirsiniz. Yağmur olmayan bir günde gitmenizi tavsiye ederim buraya. Tokyo İmparatorluk Sarayı çünkü çok kocaman bir alanın içerisinde yine. Ve durmadan dışarıda geziyorsunuz. Dışarıda gezdiğiniz için ya şemsiye götürün yanınızda ya da ona göre hani bir gün seçin diye söyleyebilirim. Başka ne var? Shibuya var arkadaşlar. Burası çok güzel. Belki duymuşsunuzdur. Shibuya'da bir köpek heykeli var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ünlü bir köpek heykeli. Bir köpek var. Bir profesör daha doğrusu. Bir küçük yavru köpek buluyor. Neyse, bunu işte hayvan, yani evcil olarak alıyor evine falan. İşte beraber yaşamaya başlıyorlar. Sonra profesör her sabah bu istasyondan, Shibuya istasyonundan işe gidiyor. Köpek de her sabah onunla beraber geliyor, onu geçiriyor, tekrar evine dönüyor. Sonra akşam da işte belli bir süreden sonra akşam herhalde saatini öğreniyor köpek ve akşam köpek sahibini karşılamaya geliyor aynı saatte. Adam buna şaşırsa da bunlar uzun süre bu şekilde oluyor. Sabah köpek getiriyor sahibini, metro istasyonuna bırakıyor. Akşam tekrar dönüyor. Neyse, bir akşam profesör gelmiyor. İşte ikinci akşam oluyor, tekrar gelmiyor falan derken profesör ölüyor. Yani kalp krizi geçirip öldüğü için artık evine gelemiyor. Ama köpek gelmekten bıkmıyor. Her akşam geliyor ve sahibini bekliyor öyle. Ve bu 9 yıl sürüyor arkadaşlar. 9 yıl sonra orada ölüyor köpek. Bunlar da tüylerim diken diken oldu. Bunlar da Japonlar da bu olayı bildiği için köpeğin buraya anıtını yapıyor. Yani öldüğü yere bir köpek anıtı var. Buna adanmış bir şey. Giderseniz gezin. Çok güzel, çok duygusal bir şey bence. Bu arada Shibuya'yı tek ünlü yapan Shibuya bir sürü gökdelenlerin, bir sürü nasıl diyeyim, dünyaca ünlü markaların olduğu bir yer. Yani sabahtan akşama kadar gezebilirsiniz. Sabah gidersiniz, alışveriş yaparsınız. Bir sürü eğlenceli mekanları var. Eğlenirsiniz, gezersiniz. Akşam da aynı şekilde. Kesinlikle gidin. Yani bir gününüzü bile alabilir. O kadar diyeyim. Aynı şekilde Shinjuku var arkadaşlar. Shinjuku da bu şekilde hareketli, eğlenceli, gece hayatı da çok hareketli bir yer. Karaoke deyince aklınıza direkt Shinjuku gelsin. Başka nereye gidebilirsiniz? Tokyo Ulusal Müzesi var, oraya gidebilirsiniz. Tokyo Hükümet Binası var, oraya gidebilirsiniz. Nereye gidebilirsiniz? Akihabara'ya gidebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Nasıl unuttum bunu? Akibara biz herhalde iki akşamda bir gidiyoruz yani. Bazen her akşam gittiğimiz oluyor. Anime seven arkadaşlar eşittir Akhiabara. Elektronikle alakalı her şeyi sevenler eşittir Akhiabara arkadaşlar. Akhiabara yani deyince Yani rengarenk bir yer hayal edin. İşte orası Akhiabara arkadaşlar. Böyle 10-11 katlı oyun alanları var. Her katta farklı oyunlar var. Birinci kata giriyoruz, şu oyunu oynuyoruz. İşte araba yarışı oynuyoruz örneğin. Ondan sonra ikinci kata giriyoruz. Ya dans oyunları var. Size böyle görsel efekt geliyor falan. Ona göre dans ediyorsunuz falan. Bir sürü şey sayabilirim. 70 yaşındaki amcalar bile oyun oynuyor, öyle diyeyim size. Çok eğlenceli bir yer. Bu arada Japonya'da çok var bu. Yani herkes bu oyun salonlarında çalıştıktan sonra stres atmak için bu oyun salonlarına gidiyor arkadaşlar. Kesinlikle oyun oynamadan dönmeyin. Yani eğer Japonya'ya gidiyorsanız o oyun oynamadan, o oyun salonlarına girmeden, o heyecanı tatmadan dönmeyin. Aklıma gelenler şimdilik bunlar. Bu videoyu burada bitirelim. İnşallah karantina günlerinden kurtuluruz da size bu şekilde anlatarak değil de buraları gerçekten çekerek ve göstererek, yaşatarak izletebilirim. Benden bu kadar. Anlatmamı istediğiniz şeyleri lütfen bana yazın. Yorum olarak yazabilirsiniz, DM'den yazabilirsiniz. İstediğiniz yerden yazın, açıklayayım. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.